Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman.
Sen yarimi dum, sevdum idum. Söz vermiştik ölümüne.
Yaşıyorum ölü gibi, esiyorum sam yeli gibi, dolaşıyorum deli gibi senin yüzünden.
Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın, yine bana kalasın. Sevduğum senin.
Yandı dertler, bitti tasa, ben kurbanım bu cambaza. İki gözüm kadar eminim sen yoksun.
Gitme bitmesin diye bütün gece ağladım. Hayır olmaz böyle biteceğine inan.
Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı ki gözüm kapalı bulabilirim.
Helal Cino!
Sen beni tanımazsın, severim de söylemem. Sen beni uzak sanarsın.
Dur dinle, kara gözlüm gitme, yapma bana küsme, özlüyorum. Bir kırık kalp ah etti, söz söylenmez üstüne. Seni vicdanın affetsin, benden affı bekleme.
Her yerde okyanus, sen boğuldun nerede? Zamanla unutulur, hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu, niye kaldın geçmişte?
Muharrem, Muharrem, Muharrem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin zaten.
Madem Zaten.
Muharrem.
Geri gelme istemem ki. Ben eski ben değilim ki. Hayat öyle bir oyun ki. Aa.
Tepeden tırnağa
Şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor.